Hazreti Sa'd'ın biliyorsunuz annesi, e, ben dedi yemeyeceğim, içmeyeceğim, ölüm orucuna giriyorum, intihar edeceğim, bütün Araplara yayılacak Sa'd annesinin katilidir. Niye dedi anne böyle yapıyorsun? Dedi ki sen Muhammed'e küfredinceye kadar haşa, ben yemiyorum, içmiyorum. Hazreti Sa'd da bekledi biraz, bakayım yapıyor mu yapmıyor mu? Baktı birkaç gün yaptı. Güneşe çıkıyor bir de, güneşte duruyor, yemiyor, içmiyor. İntihar edeceğim diyor. Artık baktı ki hepten üçüncü gün şeyi bozulmaya başladı, hafızası şusu busu, kafası yerinden gitti. Dedi ki anne, anneciğim dedi yine, terbiyeli konuştu. Ya ummah dedi yani. Ey anneciğim dedi, evet. Bin tane canın olsa, hepsi tek tek böyle bağıra bağıra açlıktan çıksa, ben Muhammed'i inkar etmeyeceğim sallallahu aleyhi ve sellem. İster ye ister yeme hiç alakadar etmez dedi. Anası da baktı, getirin çorbayı dedi. Efendimiz çok anlatırdı bunu. Yani adamların fedakarlığını görüyor musun? Biz olsak hocanı bırak, şeyhini bırak, dinini bırak, ehl-i sünneti bırak falan, anan, karın, kızın, oğlun, herkes bizi ne yapıyor? Tutan tuttuğu tarafa çeviriyor. Bize ben diyoruz, o darılmasın, bu kırılmasın, patronla bozuşmayalım, amirimle ters düşmeyelim. Taviz, taviz, taviz ne hale geldik?